Huriye şu sağ tarafta sirkillenmiş. Hah, biraz daha. Ha, tertemiz oldu.
Avrupa Birliği gezisi bizim başkana yaramadı.
Doğru söylüyorsun Huriye. Brüksel'e gidip geldikten sonra bambaşka birisi oldu. Bazen kafayı mı yedi acaba diye düşünmüyor değil.
Başkanım bir emriniz var mı diye sordum. Bana ne cevap verdi biliyor musun?
Ne cevap verdi?
Bana başkanım demene gerek yok. Selahattin de diyebilirsin dedi.
Avrupa'da bey, müdürüm, amirim olay yokmuş. İnsanlar birbirlerine isimleriyle hitap ediyorlarmış. Hadi onu anladım da. Köpeklere özel kaka yapma yerleri yaptırmasına ne demeli?
Abla bu ağabey uyum işini çok abarttı bizim başkan. Bazı Avrupalı devlet adamları makam arabasını kullanmıyor. İşe bisikletle gidiyorlarmış ya.
Biliyorum, biliyorum. Bizim başkan da belediyeye bisikletle gidip gelmeye başladı.
Tembel. Keyfinizden başka hiçbir şey düşünmüyorsunuz.
İşsizlik parasına dua edin. Yoksa acınızdan ölürsünüz.
Pis kaba Flaman ne olacak?
Fransızca bildiğiniz halde konuşmuyorsunuz. Hepiniz ırkçısınız.
Siz kendinize bakın parazitler. Asalaksınız hepiniz. Sizi biz Flamanlar besliyoruz.
İyi ki bu Flaman Valon anlaşmazlığı var. Bu sayede bizi pek fazla fark etmiyorlar.
Öyle kardeş. Biz de arada kaynayıp gidiyoruz işte. <laughs> Elleme birbirlerini yesinler.
Brüksel Flamandır, Flaman kalacak.
Yüzde sekseni Fransızca konuşuyor. Brüksel bizim olacak.
Brüksel'i Valonya'ya katıyoruz. Adı bile hazır.
Valonya Brüksel Federasyonu.
Seh.
Biz olmasak acınızdan ölürsünüz. Brüksel'e de parayı biz aktarıyoruz. Brüksel bizim.
No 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 no. Brüksel bizim olacak.
Nein? Brüksel bizim.
Bizim olacak.
Bizim olacak.
Bizim.
Bizim. Bizim.
Yoksa birbirlerini yiyecek.
Ha valla valla sevaba gireriz.
Ya, ya.
durun ya, Durun. E barışın artık.
Hayatta barışmam. Brüksel biz Flamanların.
No no no. Brüksel bizim. Valonların olacak.
Buldum buldum. Çok önemli iki probleminizden kurtulmak istiyor musunuz?
Bizde problem çok.
Hangi, Hangi ikisi?
Türkler ve Faslıları hiç sevmezsiniz. Bunu bilirim. Bir an önce bizden kurtulmak istiyorsunuz.
E, vallah doğru.
Ve çoktan ayrılmıştınız ama Brüksel'e ne yapacağınıza bir türlü karar veremediniz.
E Allah, bu da doğru.
İşte size çözüm önerim. Brüksel'i Faslılara ve Türklere verin. <laughs> Bu sayede hem Türkler ve Faslılardan hem de Brüksel'den kurtulmuş olursunuz. <laughs>